Evet değerli takipçilerimiz, bugün komşumuzun zeytinyağı fabrikasına geldik. Şöyle göstereyim. Evet, çocukları da aldık, komşuları da hep beraber buraya geldik bugün. Evet, şimdi gel Yusuf, gel kendini tanıt. Senin adın neydi?
Yusuf Ziya Kılıç.
Seninki? Hadi sen de söyle adını söyle.
Derin. Ben biliyorum. Derin.
Evet, Derin.
Derin, derin.
Evet, o da Derin. Bu da bizim komşumuz. Bu da komşumuz. Bu da benim Eylül'ümüz biliyorsun. Kanal Eylül'üm.
Bu da komşunuz. De var.
Evet, bir de Ceylin var, onun ablası var.
Muhammed Enes de var.
Muhammed Enes geç. Geç tanıt kendini Muhammed Enes.
Benim adım Muhammed Enes. Selamünaleyküm, bay bay.
Ha, aha. Bugün burada ne yapacağız? He?
Ee, sevdiğimiz içecekleri söyle.
Hayır, tost yapacağız. Tost yiyeceğiz bugün. Evet, şimdi Aysima, bu da benim ufaklık. Aysima. Şşt, Aysima. Babam.
Aysi.
Aysima gülüyor. Evet, şimdi gelin anlatın bakalım. Ne yaptınız bugün bakayım? Muhammed Enes gel, Yusuf gel. Gel sen de Ceylin, sen de gel.
Ceylin gelsin. Ceylin sen de gel.
Tamam.
Geleceksin.
Ceylin utanıyormuş. Ha biz bunu uzaktan çekelim. Utanıyor bak bak. Kaç bak hayır istemiyor.
Bak gel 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 gel.
Tamam, o istemiyormuş. Onu çekmiyoruz o yüzden.
Benim şey, abim de istiyor lan.
Evet. Yusuf siyah çek. Tamam Yusuf.
Komşum hoş geldin.
Abim de istiyor.
Hoş bulduk komşum. Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyi vallahi ya, sen nasılsın?
Vallahi iyi vallahi.
Baba video, baba video çek.
Ne yapalım? Şükür şükür şükür.
İyi hadi gelmiş geçmiş olsun inşallah.
Allah razı olsun komşum. Teşekkür ederim.
Hadi kalk gezdireceksin ya.
Muhammed Enes şu hortumu tut ver. Komşum dikkat et orada yalnız, tamam mı?
Eylül aşağı in, düşersin.
Lütfen.
Bak düşersin, iş çıkarma başımıza. Hadi oradan yavaşça in aşağı. İn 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 in. Duvarı tut.
Beni de, beni de oradan çek.
Sen de, ay sen de çıkma. Gel şimdi sizle konuşacağız. Sohbet edeceğiz burada.
Bir de gezdirmeyi unutma. Sevdiğimiz içecekleri söyleyin.
Evet. Evet. En çok sevdiğin içecek hangisi senin Yusuf?
Sprite, Cola, Fanta.
Evet. Sprite, kola, Fanta. Eylül seninki?
Benimki Sprite, Cola, em, Fanta.
Peki neden hiç sağlıklı içecekleri sevmiyorsunuz?
Tamam o zaman.
Hep gazlı içecek. Bak mesela ayran var, şalgam var, değil mi?
Şalgam da var lan.
Ya.
Ben, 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 ben sağlıklı içecekten limonata seviyorum tek.
Limonata var. Limonata. Evet. Evet.
Kavga ediyorlar.
Ablası. Aysima ne yapıyor hanımlar kızım? He? Abla ne yapıyor abla?
Mama, mama.
Mama. Ha kızım acıkmış benim. Acıkmış. Şimdi mama yapacağız. Evet, tostlarımız geldi. Çocuklar hepsi kuruldular masaya. Aha bak bir tane de mama mama diyen var böyle ufaklık. He, söyle kızım.
Mama.
Mama. Ha. Abi mama bekleyen de burada var.
Al çocuğum bu senin.
Kek yaptı mı?
Evet.
Kocaeli.
Hadi afiyet olsun.
İkisininki aynı.
Muhammed Enes afiyet olsun. Şimdi kola, Fanta, Sprite ne içmek istiyorsunuz? Uludağ limonata.
Neyle?
Kola, Fanta, Sprite hepsini.
Ayran.
He?
Komşum sen?
Şöyle yukarıdan.
Ben, ben, ben de beni, ben istiyorum.
Komşum sen ne içeceksin?
Ben söylemedim.
Aferin Şu verirsen. Derin ayaklarını uzatsana.
Oğlum sen ne içiyorsun?
Derin ayaklarını uzat.
Aydın amca ben hiç söylemedim.
Evet Yusuf sen ne içeceksin?
Coca-Cola.
Coca-Cola. Yusuf'a Coca-Cola.
Ba ba baba bu limonlu mu?
O Sprite evet.
Limonlu mu?
Sen ne içeceksin fıstık?
Evet Sprite.
Sen ne içeceksin?
Bu.
Ayran?
Ya da bu değil de bu bu.
İçeceksin mi ayran?
Tamam hadi Coca-Cola'yı götürün doldurun bakalım.
İçeceksin. Anam al.
Cidden.
Tamam.
Bu garip kızım da benim su içer.
Bundan da içeceksin mi bundan?
Hadi tamam bakalım.
Al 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 ver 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 Barış.
Ben buna mama yedireceğim.
Ben ben
Getir sen uzat.
Hadi bakalım ham yap kızımı. Heh.
Eli alırken saçını ellemesin.
Sen?
Bak ıslak mendil var.
Evet çok güzel.
Evet, Sprite mi?
Siz de oturun yiyin ya.
Ha biz daha yapıyoruz.
Ha, kendinize özel yapın ha, aman ha. İçini bol koyun.
Evet.
Eylül de Coca-Cola istiyor.
Tamam.
Yusuf bir şey diyeceğim mi buradan?
Ben de.
YouTube he?
Selam de, afiyet olsun de.
Hadi YouTube'da ne diyeceksin? Ne yapıyorlardı bize? Ne atmaları lazım?
Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı, bildirimleri açın yeni videolarda.
Yusuf sen bir şey söyleyecek mi?
Afiyet olsun de.
Ben bir şey söylemeyeceğim.
Yusuf utanıyor.
Afiyet olsun demek istiyorum.
Ha.
Ben de afiyet olsun.
Muhammed Enes.
Afiyet olsun. Evde de yapın.
Ha. Tamam evde de yapın aman ha.
Evet evde de yapın bugün akşam bize gönderin.
Evet. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Cümleten hadi.